Babatorik.
Süper Lig'de Beşiktaş Eskişehirspor'u konuk ediyor. İki takım da haftayı beraberliklerle kapattılar. Golsüz beraberliklerle. Yani Beşiktaş açısından önemli bir maçtı bence Antalyaspor maçı ve orada kaybedilen puanlar pek de hani yani iyi olmadı. Çünkü hele Galatasaray'ın ne bileyim bir beraberliğin hani bu puan farkını Galatasaray'la azaltmak, Fenerbahçe'lerdeki puan farkının açılmamasını sağlamak Beşiktaş'ın kendi elindeydi. İçeride oynadı, tabii içeride demek biraz zor. Hani Olimpiyat Stadı asla bir ev, yani bir takımın ev sahipliğinin hissettirebileceği bir yer değil ama bütün bunlar mazeret de değil. Beşiktaş'ın önemli eksikleri vardı. Gökhan gibi Oğuzhan sonra oynamak zorundaydı. Hani fiziksel yetersizliği. Bunlar tabii ki oyun içinde Almeida'nın sakatlığı. Yani bunlar kötü de gitti. Beşiktaş'ın çok fazla öyle bazı oyuncuların yerine koyması zor. Mesela bu maçta da bence Beşiktaş'ın şu ana kadar hani bu sene itibariyle en iyi oyuncusu Atiba olmayacak sarı kart cezası. Necip de olmayacak. Necip bildiğiniz gibi sağ bek oynuyor 2 haftadır. Hani bu bir taraftan Serdar açısından da olumsuz bir şey. Yani Serdar'ın transfer edilip orada kullanılmaması da onun da moralini bozmuştur diye düşünüyorum. Yani bence yokluğunu arayacağı iki oyuncu. Hani özellikle de Atiba'nın, hani Necip'in yine bir nebze hani farklıdır ama Atiba'nın yokluğunu hissedebilir Beşiktaş. Yani bu yüzden de Oğuzhan'ın iyileşip yani 90 dakika mücadele edecek şekilde oynaması önemli. Jones'un performansını mutlaka artırması lazım. Yani ilk görüntü itibariyle pek iyi bir görüntü sergilemedi bizlere. Bütün bunlar Beşiktaş'ın cephesinden. Eskişehirspor ise belli bir disiplinde oynuyorlar. Ertuğrul Sağlam'ın takımı yani haddini bilerek oynuyor bence. Özellikle savunmada gayet iyi, yani iyi bir sezon geçiriyorlar. Ligin az gol yiyen takımlarından bir tanesi. Onlar açısından tabii herhalde gol yollarındaki az gol atmak durumu biraz sıkıntılı. O yüzden gol bulmakta çektikleri bir sıkıntı var. Muhtemelen devre arasında bu yönde bir transfer yapabilirlerdi ama işler pek dediğimiz gibi maddi olarak çok iyi değil Eskişehir'de. Bildiğimiz ya da duyduğumuz bu. Önümüzdeki sene bambaşka bir Eskisehirspor olacağını düşünüyorum ama bu sene itibariyle böyle az gol yiyen ama az gol de atan orta sıralara yaslanmış bir takım görüntüsünde Eskisehirspor. Ben evinde Beşiktaş'ın favori olduğunu düşünüyorum. Bir de kazanmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Bunun yanında da 2.5 gol altı. Hani Beşiktaş oranı eğer beğenmezseniz, hani ev sahibi diye Beşiktaş oranı düşük olursa 2.5 gol altı yine burada deneyeceğiniz bir oran.